Selam, Şipşak Günlüğümün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün otuz Aralık Salı. Salı galiba, evet Salı. Ve ben bugün sürpriz yaptım, eve geldim. Hatta şimdi o yolculuğumun videoları gelsin.
Sayın yolcularımız, otobüs.
Eve geldim. Yılbaşını evde geçirmek istedim. Ve görüyorsunuz ki zaten bizim <laughs> evde yılbaşı ruhu böyle bayağı ışıklı mışıklı. Birazdan zaten oraları gösteririm. Annem çok seviyor böyle el işi şeyleri yapmayı. O yüzden bir yılbaşı turu yaparız sizinle. Bu arada görüyor musunuz bilmiyorum ama bizim evde projeksiyon var. Bununla ilgili bir şey anlatmak istiyorum size. Ee, benim babam bilgi işlemle ilgileniyor. Yani bilgisayardı, kablolu bütün malzemelerle ilgili. O yüzden, e, bizim evde zaten hep bir projeksiyon olmuştur. Projeksiyon merakımız var yani. Duvara yansıtıp bir şeyler izlemeyi seviyoruz. Ama bunun haricinde çok daha önemli bir detay var ki, e, ben birinci sınıfa geçtiğimde annemler bizim televizyonu kaldırdı. Yani bizim evde olan son televizyon o tüplü büyük kare televizyonlardandı. Hatta ben hatırladığım kadarıyla bizim en son izlediğimiz dizi Muhteşem Yüzyıl'dı. Annemler seyrederken ben de böyle kapının orada böyle tam yatmadan önce böyle bakarak hani hiç hareket etmeden nefes <laughs> almadan orada olduğum belli olmasın diye böyle seyrediyordum. Ama bu televizyonun benim çok dikkatimi dağıttığını düşündükleri için birinci sınıftayken, ben birinci sınıfa başladığımda televizyonu kaldırdılar. Onlar işte bilgisayardan, e, dizi falan seyrediyorlardı. Çok iyi hatırlıyorum. Lost'u falan seyrediyorlardı. Onları da gidip seyrediyordum ama onlar mesela ben yattıktan sonra izledikleri için o kadar Fazla bir televizyon ya da bir dizi, film, ekran bağımlılığım olmamıştı. Buradan da <laughs> anneme teşekkür ediyorum bu konuda. O yüzden biz mesela herhangi bir misafirliğe gittiğimizde televizyon açıksa böyle ışık görmüş tavşan gibi kilitlenip <laughs> televizyona bakıyoruz. Reklam bile olsa hiç fark etmez, seyrediyoruz yani. Çünkü hiç öyle bir alışkanlığımız, ol- alışkanlığımız olmamış. Merak ediyoruz yani. Bu da bana dair bir fun fact'ti. Haberiniz olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Gidip şu ağacı süsleyeceğiz. Bakın o mavi ışıklandırılmış ağacı daha süsleyeceğiz. Birkaç süs daha var. Takmamış annemler. Ben takacağım. Ve şurada diğer sarı ışıklı olan yeri de bir tur attırırım. Annem neler yapmış görürsünüz. Gelin arka tarafa geçelim. Evet, geldik bizim yapay şöminemizi turlamaya. Bu arada bu <laughs> şömine do it yourself şöminesi. Babam kendisi elleriyle kartonla yaptı bunu. Hatta bu üstündeki de şey yani. Neydi o? Ne deniyordu ona? Duvar <laughs> kağıdı. Fısıldama anne, gel burada söyle. Şimdi hemen şuradan başlıyoruz. Bakın. Her ağacın, yılbaşı ağacının, bir çam ağacının her türlerini bulabilirsiniz. Bu tabii ki bu, bu annemin yaptığı değil. Ama daha güzelini yapar yani. Bu da değil. Bunu zaten görmüşsünüzdür her yerde. Hep bunları kendisi yapıyor işte. Süsler falan. Bunu da babam yapmış. Kardan adam. Bu da çanlısı. Bu çansız. <laughs> Bu çanlı. Böyle. Diğer süsleri de bakın buraya asmış. Burada bir tane daha ağacımız var. Onun süsü yok. Şimdi biz bu yılbaşı ağacını süsleyeceğiz. Burada iki tane süsüm var. Bunları takacağım. <laughs> Ağacı süslemeye eğilmişken bu arada kitaplıkta anahtarlık da buldum. Bakın. Anahtarlık hali. Başka bir şey var mı bakayım? Kardeşimin bir sürü figürleri var burada. Kitaplıkta. Kitaplık turu da yaparız. Onu da yaparız akşama doğru. Şimdi süslemeye geçelim. <clears throat> Önce bu çam, çan, çanları takacağım. Aa, bunların şey yok. Sesi yok. Görüntülü sadece. Ay bu arada göz altlarım ne kadar şey, makyajım akmış o şeyden değil. Yoldan geldim o kadar. Böyle kırmızı kırmızı.
Bir de ışık niye mavi diye sormayın. Işığın rengi değişmiyor. Bir de mavi hani böyle daha kış, kar havası veriyor ya. Bence daha güzel. Daha özgün. Bembeyaz kardan, bembeyaz diyorum ya. Kardan adam diyorum. Ay, bembeyaz bu sırf sarı ve beyazlarla süsleyip ağaç yapıyorlar da. Bizim neden mavi ışığımız olmasın? <laughs> Nerede yıldızlar? Aa, bir tanesinin ipi yok. Tüh. Bu elendi. <laughs> Kendi tipime gül. Komik geldim. Kendi kendime komik geldim bir anda. Evet, yemeğimi yedim. Gördüğünüz gibi zaten süslemeleri de yaptık ve portakallı kek yaptık. Bakalım pişmesi bayağı uzun sürecek. O yüzden bu videoda göremeyeceksiniz piştiği zaman nasıl olduğunu. Bir sonraki videoda gör-, görmüş olursunuz. O zaman çekerim, bir tadım yaparız. Ama bu <laughs> videoya kalmıyor maalesef. Çünkü, e, geç olmaya başladı ve ben ders çalışmam gerekiyor. Ne kadar aile evinde de olsam finaller diye bir gerçek var. O yüzden çalışacağım, soru çözeceğim. Kendinize iyi bakın diyorum. Bu arada neyse şu duygusal konuşmayı da yapayım. Ee, serimiz bitiyor. Bitti. Bugün sondu. Güzel bir kapanış oldu diye düşünüyorum. Aile evine gelerek, sürpriz yaparak güzel bir kapanış yapıyorum bu seriye. Ee, bu seri neler kattı bana? Güzel bir YouTube ilerlemesi kattığını düşünüyorum genel olarak ve, e, düzenli bir şekilde otuz gün boyunca yapabildiğim nadir şeylerden biri. <laughs> Yani sorumluluğunu alıp kendim üstlenip ben bunu yapacağım deyip yaptığım bir şeydi. Bundan dolayı kendimi tebrik ediyorum. Sizler de bu yolculukta <laughs> bana destek olduğunuz için, yorum yaptığınız için ve videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra dört günde bir video atmayı düşünüyorum. Yani bugün mesela bugün salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Cumartesi atamam büyük ihtimal. Pazar günü başlarım video atmaya. Sonrasında pazardan dört gün sonra. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe attım. Sonra perşembeden dört gün sonra, yani dört gün arayla video atmaya devam edeceğim. Bunu da sözünü buradan verdiğimize <laughs> göre artık videoyu bitirebiliriz. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın ve Şipşak günlüğümüz sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Yase'nin Dünyası serisiyle devam edeceğiz. Normal vloglar yani. O videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.